Evet. <clears throat> Bugün Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri'nin yine Sözler isimli kitabından bu sefer 10. sözü okuyacağız. Burası da haşir bahsi, yani öldükten sonra dirilmeye, toplanmaya ve ahirete dair bunu ispat eden bir yer. Başlayalım. 10. söz haşir bahsi ihtar. Şu risalelerde teşbih ve temsilleri, yani benzetmeleri hikayeler suretinde yazdığımın sebebi hem teshil, kolaylaştırma, anlamayı kolaylaştırma, hem hakaik İslamiye, İslami hakikatler ne kadar makul, mütenasip, uygun, muhkem, sağlam, mütesanid yani dayanaklı olduğunu göstermektir. Hikayelerin manaları sonlarındaki hakikatlerdir. Kinayat yani kinayeler kabilinden yalnız onlara delalet ederler, işaret ederler. Demek hayali hikayeler değil, doğru hakikatlerdir. Bismillahirrahmanirrahim. Fenzur ila âthâri rahmetillahi keyfe yuhyil arda ba'de mevtiha. İnne zâlike lemuhyil mevtâ ve huve alâ kulli şeyin kadir. Meali. Şimdi bak Allah'ın rahmet eserlerine, yeryüzünü ölümünün ardından nasıl diriltiyor. Bunu yapan zat elbette ölüleri de dirilticidir, diriltecektir. O her şeye hakkıyla gücü yetendir. Birader, haşir ve ahiretin, öldükten sonra dirilme ve ahiretin basit ve avam lisanıyla, halk diliyle ve vazıh bir tarzda beyanını açık bir şekilde, açık bir tarzda anlatılmasını istersen, evet, açık bir tarzda açıklanmasını istersen, öyleyse şu temsili hikayeciye nefsimle beraber bak, dinle. Bir zaman iki adam cennet gibi güzel bir memlekete gidiyorlar. Şu dünyaya işarettir. Bakarlar ki herkes ev, hane, dükkan kapılarını açık bırakıp muhafazasına dikkat etmiyorlar. Mal ve para meydanda sahipsiz kalır. O adamlardan birisi her istediği şeye elini uzatıp ya çalıyor ya gasp ediyor. Hevesine tebaiyet edip, hevesine uyup her nevi zulmü, sefaheti irtikab ediyor. Her çeşit zulmü, ahlaksızlığı işliyor. Ahali de ona çok ilişmiyorlar. Diğer arkadaşı ona dedi ki, ne yapıyorsun? Ceza çekeceksin. Beni de belaya sokacaksın. Bu mallar miri malıdır. Devletin malıdır yani. Bu ahali çoluk çocuğuyla asker olmuşlar veya memur olmuşlar. Şu işlerde sivil olarak istihdam ediliyorlar. Sivil olarak hizmet ettiriliyorlar. Onun için sana çok ilişmiyorlar. Fakat intizam şedittir. Düzen şiddetlidir. Padişahın her yerde telefonu var ve memurları bulunur.
Çabuk git dehalet et dedi. Yani af dile, aman dile dedi. Fakat o sersem inat edip dedi. Yok, miri malı değil, devletin malı değil, belki vakıf malıdır. Sahipsizdir. Herkes istediği gibi tasarruf edebilir. Herkes istediği gibi kullanabilir. Bu güzel şeylerden istifadeyi men edecek hiçbir sebep görmüyorum. Gözümle görmezsem inanmayacağım dedi. Hem feylesofane çok safsatiyatı söyledi. Filozofça çok safsataları söyledi. İkisi arasında ciddi bir münazara başladı. Evvela o sersem dedi. Padişah kimdir tanımam. Sonra arkadaşı ona cevaben bir köy muhtarsız olmaz, bir iğne ustasız olmaz, sahipsiz olamaz, bir harf katipsiz olamaz biliyorsun. Nasıl oluyor ki nihayet derecede muntazam, düzenli şu memleket hakimsiz olur? Ve bu kadar çok servet ki her saatte bir şimendifer gayipten gelir gibi kıymetdar musanna mallarla dolu gelir. Yani her saatte bir tren gayipten gelir gibi, gayipten gelir gibi kıymetli sanatlı mallarla dolu gelir. Haşiye. Bu gayipten gelir gibi gelen şimendifer seneye işarettir. Evet, bahar, mahzen erzak, erzak deposu bir vagondur, gayipten gelir. Burada dökülüyor gidiyor. Nasıl sahipsiz olur? Ve her yerde görünen ilannameler ve beyannameler ve her mal üstünde görünen turra ve sikkeler, imzalar, mühürler, damgalar ve her köşesinde sallanan bayraklar nasıl maliksiz olabilir, nasıl sahipsiz olabilir? Sen anlaşılıyor ki bir parça frengi okumuşsun, yani yabancı usulünde eğitim görmüşsün. Bu İslam yazılarını okuyamıyorsun, hem de bilenden sormuyorsun. İşte gel, en büyük fermanı sana okuyacağım. O sersem döndü dedi. Haydi padişah var, fakat benim cüz'i, küçük az istifadem ona ne zarar verebilir? Hazinesinden ne noksan eder? Hem burada hapis mapis yoktur, ceza görünmüyor. Arkadaşı ona cevaben dedi. Yahu şu görünen memleket bir manevra meydanıdır. Hem sanayi garibe-i sultaniyenin meşheridir. Sultanın garip sanatlarının teşhir yeridir, sergi yeridir, gösterme yeridir. Hem muvakkat temelsiz misafirhaneleridir, geçici temelsiz misafirhaneleridir. Görmüyor musun ki her gün bir kafile gelir, biri gider kaybolur, daima dolar boşanır. Bir zaman sonra şu memleket tebdil edilecek, değiştirilecek, bu ahali başka ve daimi bir memlekete nakledilecek. Başka ve devamlı bir memlekete nakledilecek. Orada herkes hizmetine mukabil ya ceza ya mükafat görecek dedi. Yine o hain sersem temerrüd edip, inat edip, direnip, inanmam. Hiç mümkün müdür ki bu memleket harap edilsin, başka bir memlekete göç etsin dedi. Bunun üzerine emin arkadaşı dedi, güvenilir arkadaşı dedi. Madem bu derece inat ve temerrüd edersin, direnirsin, Gel, had ve hesabı olmayan delail, deliller içinde, had ve hesabı olmayan deliller içinde 12 suretle sana göstereceğim ki bir mahkeme-i kübra var, en büyük bir mahkeme var, bir dar mükafat ve ihsan, bir mükafat ve ihsan diyarı ve bir dar mücazat ve zindan var ve bir ceza diyarı ve zindan var. Ve bu memleket her gün bir derece boşandığı gibi bir gün gelir ki bütün bütün boşanıp harap edilecek. <clears throat> Birinci suret, hiç mümkün müdür ki, böyle hiç mümkün müdür ki bir saltanat, bahusus özellikle böyle muhteşem bir saltanat, hüsnü hizmet eden mutiilere mükafatı, yani güzel hizmet eden itaatkarlara mükafatı ve isyan edenlere mücazatı, cezaları bulunmasın. Burada yok hükmündedir. Demek başka yerde bir mahkeme-i kübra vardır. Demek başka yerde en büyük bir mahkeme vardır. İkinci suret, bu gidişata, icraata bak. Nasıl en fakir, en zayıftan tut, ta herkese mükemmel, mükellef erzak veriliyor. Kimsesiz hastalara çok güzel bakılıyor. Hem gayet kıymetli ve şahane taamlar, gayet kıymetli ve şahane yiyecekler, kaplar, murassa nişanlar, süslü zinetli nişanlar, müzeyyen elbiseler, süslü elbiseler, muhteşem ziyafetler vardır. Bak, senin gibi sersemlerden başka herkes vazifesine gayet dikkat eder. Kimse zerrece haddinden tecavüz etmez. Kimse zerrece haddini aşmaz. En büyük şahıs, en büyük bir itaatle mütevaziane bir havf ve heybet altında hizmet eder. En büyük şahıs, en büyük bir itaatle mütevazice bir korku ve heybet altında, mütevazice bir korku ve heybet altında hizmet eder. Demek şu saltanat sahibinin pek büyük bir keremi, yani cömertliği, pek geniş bir merhameti var. Hem pek büyük izzeti, <clears throat> yani şerefi, haysiyeti, pek celalli bir haysiyeti, namusu vardır. Halbuki kerem ise inam etmek ister, cömertlik ise nimet vermek ister, merhamet ise ihsansız olamaz, İzzet ise gayret ister, şeref, namus, haysiyet ise, onur ise gayret ister, haysiyet ve namus ise edepsizlerin te'dibini, edepsizlerin edeplendirilmesini ister. Halbuki şu memlekette o merhamet, o namusa layık binden bir yapılmıyor. Bu dünyada yani. Zalim izzetinde, mazlum zilletinde kalıp buradan göçüp gidiyorlar. Demek bir mahkeme-i kübraya bırakılıyor. Demek en büyük bir mahkemeye bırakılıyor. Üçüncü suret, bak ne kadar âli bir hikmet, ne kadar yüce, yüksek bir hikmet, bir intizamla, düzenle işler dönüyor. Hem ne kadar hakiki bir adalet, bir mizanla, bir teraziyle, ölçüyle muameleler görülüyor. Halbuki hikmet-i hükümet ise, hükümetin hikmeti ise, saltanatın cenahı himayesine iltica eden mültecilerin taltifini ister. Yani saltanatın Koruma kanadı altına giren, ona sığınan, saltanatın koruma kanadına iltica eden, sığınan mültecilerin lütuflandırılmasını ister. Adalet ise raiyetin, yani halkın hukukunun muhafazasını ister. Ta hükümetin haysiyeti, saltanatın haşmeti muhafaza edilsin. Halbuki şu yerlerde o hikmete, o adalete layık binden bir icra edilmiyor. Senin gibi sersemler çoğu ceza görmeden buradan göçüp gidiyorlar. Demek bir mahkeme-i kübraya bırakılıyor. Dördüncü suret, bak, had ve hesaba gelmeyen şu sergilerde olan misilsiz mücevherat, benzersiz mücevherler, şu sofralarda olan emsalsiz mat'umat, benzersiz yiyecekler gösteriyorlar ki, bu yerlerin padişahının hadsiz bir sehaveti, hadsiz bir cömertliği, sınırsız bir cömertliği, hesapsız dolu, hesapsız dolu hazineleri vardır. Halbuki böyle bir sehavet ve böyle bir cömertlik ve tükenmez hazineler daimi, yani devamlı ve istenilen her şey içinde bulunur bir dar-ı ziyafet ister. Devamlı ve istenilen her şey içinde bulunur bir ziyafet diyarı ister. Hem ister ki o ziyafetten telezzüz edenler, o ziyafetten lezzet alanlar orada devam etsinler, ta zeval ve firak ile elem çekmesinler. Yani yokluk ve ayrılık ile acı çekmesinler. Çünkü zeval elem lezzet olduğu gibi zeval lezzet dahi elemdir. Acının yokluğu, acının yok olması lezzet olduğu gibi lezzetin yok olması dahi acıdır. Bu sergilere bak ve şu ilanlara dikkat et ve bu dellallara, tellallara yani kulak ver ki muciznüma bir padişahın antika sanatlarını teşkil ve teşhir ediyorlar, şekillendirip gösteriyorlar. Kemalatını, mükemmelliklerini gösteriyorlar. Misilsiz cemal-i manevisini beyan ediyorlar. Benzersiz manevi güzelliğini açıklıyorlar. Hüsnü mahfisinin letaifinden bahsediyorlar. Gizli güzelliğinin lütuflarından, latifliklerinden, şirinliklerinden, hoşluklarından bahsediyorlar. Gizli güzelliğinin. Demek onun pek mühim, pek önemli, hayret verici kemalat, yani mükemmellikleri ve cemal-i manevisi vardır. Manevi güzelliği vardır. Gizli kusursuz kemal ise, gizli kusursuz mükemmellik ise takdir edici, istihsan edici yani beğenici, maşallah deyip müşahede edicilerin, izleyicilerin başlarında teşhir ister, o izleyicilere göstermek ister o mükemmelliği. Mahfi nazirsiz cemal ise, gizli, benzersiz güzellik ise görünmek ve görmek ister. Yani kendi cemalini iki vecihle görmek, kendi güzelliğini iki vecihle görmek, biri muhtelif aynalarda bizzat müşahede etmek, çeşitli aynalarda bizzat izlemek, Diğeri müştak seyirci ve mütehayyir istihsan edicilerin, yani o güzelliği görmeye arzulu seyirci ve hayretle beğenecek kişilerin izlemesiyle izlemek ister. Hem görmek, hem görünmek, hem daimi müşahede, hem ebedi işhad ister. Hem devamlı izleme, izlenme, hem devamlı izlenme, hem ebedi kendini gösterme ister, kendini ve güzelliğini gösterme ister. Hem o daimi cemal, o devamlı güzellik, müştak seyirci ve istihsan edicilerin iştiyak duyan, o güzelliği izlemeye iştiyaklı olan ve beğenecek kişilerin varlıklarının devamını ister, devamı vücutlarını ister. Çünkü daimi bir cemal, zail müştaka razı olamaz. Devamlı bir güzellik, geçici bir istek duyan kişiye, o güzelliğe geçici, o güzelliğe istek duyan ama yok olacak kişilere razı olamaz. Baştan alalım. Devamlı bir güzellik yok olacak bir müştaka razı olamaz. Zira dönmemek üzere zevale mahkum olan, dönmemek üzere yokluğa mahkum olan bir seyirci, zevalin tasavvuruyla, yokluğun hayal edilmesiyle, düşünülmesiyle muhabbete, adavete döner, sevgisi düşmanlığa döner, hayret ve hürmeti tahkire meyleder. Hayret ve hürmeti aşağılamaya, hakaret etmeye meyleder. Çünkü insan bilmediği ve yetişmediği şeye düşmandır. Halbuki şu misafirhanelerden herkes çabuk gidip kayboluyor. O kemal ve o cemalin bir ışığına, o mükemmellik ve güzelliğin bir ışığına, belki zayıf bir gölgesine bir anda bakıp doymadan gidiyor. Demek bir seyrengahı daimiye gidiliyor. Devamlı bir seyir izleme yerine gidiliyor. Yine burada kalalım. Bir sonraki videoda inşallah devam ederiz.